Ee, bir iddiaya göre Şahan Gökbakar'la sosyal mecradan yazışmışlar ve Şahan yeni filmi için Okan'a ve Demet'e rol yazmış. Kabul eder misin diye de yollamış efendim. Ee, yeni filmde senle Okan'la bir şeyler yazıyorum. Beraber size bir şeyler yazıyorum, oynar mısın demiş. E, Demet Hanım'ın cevabı şu. Ben hayatta oyunculuk yapamam, şarkıcıdan oyuncu zor olur diyor.
Wow.
Hmm.
Şarkıcıdan oyuncu olmuş çok insan var.
Zor olur diyor. Olmaz demiyor da zor olur diyor.
Zor, doğru aslında. Zor olan var, iyi olanlar da
Zor o diyor.
Ya burada hep onu diyorum.
var, olmayanlar da var.
Yani meslek meslek ayırmak yerine hayatta neye karşı yeteneğin var, neye karşı yok diye bakmak lazım. Bakarsan görsel sanatların aslında içeriğine e, bir ortak noktada buluşuyorlar. O yüzden hani zaten yetenek varsa olur, yoksa olmaz.
Evet.
Bence Demet Akalın bence denemeli bunu.
Risk almalı mı? Bir de risk almak mı olur?
İşinde çok iyi, denemese de olur bence.
Ne gerek var hakikaten?
Risk almak değil ki bu jest.
Bence de.
Risk ama şöyle bir şey değil ki.
Olmadığını anlarsın sen ve ilk gün dersin ki eyvallah arkadaş ben bunu yapamıyorum, gidiyorum.
Ama eyvallah da yani sen bir sözleşme yapıyorsun, bir işin içine giriyorsun, sana güvenip de giriyorlar. E sen onu bir şekilde atıyorum, bu diyelim dizi veya sinema filmi. E çıktı. Niye risk alasın ki eğer zaten zirvedesin.
Hayır, olaydaki detay şu, ben de sabah gazetede okudum.
Ha.
Şöyle bir durum var. Ee, başrol falan değil. Recep İvedik serisinde sen ve eşine de bir rol yazayım diyor. Yani öyle ona güvenilerek işe başlanacak bir durum değil.
Evet.
Ee, yani
Herkes kendi e, e, yani kes, kesinlikle kategorize etmiyorum. Bir Mahsun Kırmızıgül var. Ne kadar iyi bir oyuncu oldu. Bir Özcan Denizci var. Hiç de iyi bir oyuncu
Özcan Denizci.
Denizci diyorsun.
olmadı.
Nereye gidiyor?
Ay, Özcan Deniz.
Denizci mi oldu bu adam? Ha tamam, denizci dedin de.
Ay bir Özcan Deniz var dedim.
Ha tamam, peki tamam.
Geri alabilir mi seyretmek istiyor? Şuurum yerinde mi acaba?
Denizci.
Hayır,
Denizci dediğini ben de duydum da boş ver Necla Hanım, almayın. Evet devam edin. Olur canım öyle şeyler.
var.
Ha?
Peki ama siz beni kovalayın sakın bir küçük şey.
Yok, gözüm üstünde Funda.
<laughs> Çok iyi.
Denizci dediğin an buradayım.
<laughs> Tamam. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
E, o da tam olmadı. Kimisi oluyor, kimisi olmuyor.
Olmadı mı?
Jennifer Lopez olmadı.
Özcan Deniz olmadı mı?
Olmadı. Ben, bence olmadı.
Nasıl olmadı ya? elli bin tane dizi yaptı, elli bin tane film çekti.
Bence olmadı. Daha mesela ben bu dizide beğenmedim.
Peki, peki.
Yani daha önceki dizilerini pazarlık payı bırakmayacağım. <laughs> E mesela
<laughs> Asmalı Konak gerçeğini de atıyoruz çöpe diyorsun.
bu mesela Yur Asmalı Konak'ta başkası seslendiriyordu.
Ha peki.
Şuydu buydu.
Tamam peki, o ayrı bir konu.
Yani e, Mahsun Kırmızıgül ve Özcan Deniz'i ikisini aynı kefeye koymak e, ben de karşıyım.
Peki.
Mahsun Kırmızıgül her oynadığında bambaşka bir karakter canlandırıyor. Adam işte şimdi Şaşı'yı oynuyor.
Ama ikisi de şarkıcılıktan çıkmış.
Ha- Hayır, öteki taraftan Özcan Deniz konusunda ben de farklı bir karakter canlandırdığını görmüyorum.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Yani hep jön, hep şey...
Emel Sayın olmadı mı zamanında mesela?
E olmadı tabii.
Olmadı mı?
O, onlar böyle naif, hoş, böyle şey gibi. Jennifer Lopez'in de filmlerini izliyorsunuz. Oyunculuk var mı Allah aşkına?
Aa, Jennifer Lopez'e.
Bence yok. Bence yok.
Yani Oscar, Oscar'sa kriter, Oscar'ı yok ama oyunculuk var mı dersen elli bin tane filmi var.
Justin ki aday olmuşluğu da zannedersen var.
Ben yani e, beğenmiyorum ben yani şarkıcılıktan oyunculuğa geçmiş.
Justin Timberlake?
E, Justin Timberlake çok bayıldığımı söyleyemeyeceğim. Kovalaya kovalaya bütün filmlerine gitmem. Görmesem de olur, gitmesem de olur, yapmasam da olur, bakmasam da olur. <laughs> Kala kaldı.
Yok yok. Hayır, hep yabancı örnekler geliyor da aklıma, yerlilerden düşünmeye çalışıyorum. Bizden düşünmeye çalışıyorum. Ya bu işin zaten... E,
E Sezen Aksu yaptı, oldu mu? Film filan.
ama şimdi o, o konuk oyunculuk.
Şimdi çok büyük sesler, hayır.
Nerede film yaptı ya?
Çok kocaman aa, filmleri var.
Ha eskiden, çok eski.
Ay, tabii.
Tamam, bilmiyorum oldu mu?
Çok büyük sesler, çok kocaman sesler ve şarkıcılıkta çok oturmuş, konsantrasyonu orada tamam olanların oyunculuk yapsınlar, teklif geliyorsa değerlendirsinler.
Hatırlamıyorum. Gülben Ergen yapıyor. Bayağı da dizisi tuttu.
Ama Gülben Ergen şarkıcılıktan geçmedi ki bence.
Önce şa-
Şarkıcılıktan oraya mı geçti? Şey zamanında, dadı zamanında tabii
Oyuncu mankenlikten galiba, mankenlik yapıyordu galiba.
İlk oyunculuk mu yaptı?
mankenlik yapıyordu. Dadıları falan çekti.
Ha, Dadılar.
Ondan sonra şarkıcı oldu.
Sonra a,
Olmadı diyor. O zaman Demet Akalın'da haklılık payı var diyorsunuz yani. Her şarkıcıdan olmaz, zor olur.
Evet yani kendi çok olan olabilir ama olmayabilir de yani. Çünkü
Gülben Ergen çok başarılıydı Dadı'da.
çok başarılıydı ama o, o kadın şarkıcılıktan geçmedi oraya.
Ama bak çok en...
O zaten oyuncu.
Ama ana karakter.
Bence oradan şarkıcılığa geçti.
Hayır, hayır.
Şimdi bak ses, ses rengi denilen şey başka bir şey.
Öncesinde albümü vardı galiba.
Evet.
Şarkı söylemek durumu başka bir şey.
Tabii.
Eğer konservatuvar okuyorsa bir oyuncu zaten oyunculuk sırasında ona şarkı söylemeyi solfej de- dersleri üzerinden öğretiyorlar. Yani her oyuncu aslında donanım içerisinde şarkıcılık da yapıyor, doğru mudur?
Evet.
Müzikaller yapılıyor falan filan.
Ayça Varlıer.
Bravo. Ses rengi başka bir şey dedim. Ama şarkı söyleme olayı başka bir şey.
Aa, o başka bir şey.
Yani aslında baktığın zaman konservatuvar okuyan her oyuncu şarkı söyler.
Başka bir şey.
Anlatabiliyor muyum? Tam tersinden baktım yani.
Evet.
Oyuncu söyler. Demek ki oyuncular şarkı söyleyebiliyor.
Yani söyle söyler değil ama söylemenin eğitimini alır.
Söyler söyler.
Yok yok, benim çok iyi tiyatrocu arkadaşlarım var.
Eğitimini alıp bak ses rengi başka bir şey dedim.
Ee, sahnede inanılmaz, hatta bir tanesinin ödülleri bile var oyunlarıyla aldığı. Ee, iki kelime şarkı söyletmeye çalış, mümkün değil. Kafası ama hep şunu diyorum, o da böyle kafasında bir yeri ben şarkı söyleyemem diye kitlemiş. Nı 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 kalıyor. Yahu sen borazan gibi buradan bin kişilik tiyatro salonunda neler neler yapıyorsun, nasıl söyleyemiyorsun?
Ve ben bir insan çok dağıldığı zaman e, bütün işleri iyi yapamayacağını düşünüyorum. Yani hem onu da yapayım hem bunu da yapayım.
Haklısın.
Bu arada bir kitap çıkarayım, bir de yemek programında olayım falan. Çünkü şu anda e, Türkiye televizyonlarındaki dizilerin hepsi bir felaket. Oyunculuklar sıfır. O kadar kötü oyunculuklar var ki buradan çıkıp Amerika'da herhangi bir stüdyonun önünden e, şeyle geçemezler, yayan geçemezler yani böyle hızla geçmeleri lazım. O kadar kötü oyunculuklar ve seslendirmeler var. İnsan o dizide öyle oynamaktan utanır ben.
Erdal Beşikçioğlu'nun reaksiyonda izle o zaman Bonboncum.
Benim baktıklarım. Erdal Beşikçioğlu tabii o bambaşka bir şey.
Şimdi e, ama adam
Bambaşka bir şey. Bak e, e, genelde genelde
Hayır, dizilerde diye genelleyince Ardaş'ı.
hayır ama ismini bilmediğim böyle prototip kızlar var. Hafta sonu röportajlar falan yapıyorlar. Sayfayı çevirdiğinde o kızın ne olduğu aklında kalmıyor. Bilmiyorsun kim olduğunu. Belli bir dudak, böyle ela gözler filan. O dizide böyle maşalı, öteki dizide burası maşalı. Oradan oraya, oradan oraya ve oyunculuk adına da Çok kötü. Bak kadın kadınlardan bahsediyorum.
Tuğba'nın dizileri için ne düşünüyorsun? Hazır formundayken sen.
Tuğba Tuğba'nın Tu, Tuğba'nın son dizisinde ben Tuğba'yı oraya oturtturamamıştım. Yani evet.
Aa.
Yani e, seni orada daha daha başka türlü, daha tadında olabilirdi diye düşünüyorum. Gerçekten bak bir diziye baktığım zaman ben bütün radyoda benim dinleyicilerimde olup olmayacağını hemen anlarım. İlk on dakikada yani. Oyunculuklar çok kötü arkadaşlar. Çünkü dizi üstüne dizi. Yani kapının önü her canlı bir gün oyunculuğu tadacaktır gibi bir durum oluşmuş yani. Biraz eğitim almaları lazım. Biraz önlerine bakmaları lazım. Oyunculuklar, seslendirmeler fena.
Bunu, bunu ama bak şeye bağlama yani Amerika'daki stüdyoların kapısından geçemezler diye yine çalışma şartlarından gireceğim.
Geçemezler.
Bir insan yirmi beş saat üst üste e, hiçbir şeyle ilgili performansını tam e, gösteremez. Sen de burada sadece günde altı saat çalıştır bir oyuncuyu. Ondan sonra e, senaryoyu sadece senede altı bölüm çek. E, geri kalanında ona hazırlan, oyuncu koçuyla bilmem ne. Bölüm başı işte al minimum üç yüz bin dolar, beş yüz bin dolar. O, o stüdyoların kapısından bak bakalım nasıl geçiyorsun. Türkiye'de bu işler böyle değil. Oradaki gibi e, değil. Homeland diye bir dizi çekiliyor işte. Geçenlerde bir arkadaşım röportaj yapmış başrolündekilerle. Yani bir sene ara verdiler ya. Bir sene ara veriyor, hazırlanıyorlar, stüdyolar, platolar kuruluyor, oyuncu koçlarıyla çalışıyorlar. Senede on üç bölüm çekiyor. Senede.
Antalya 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 Film Festivali'nde e, senin yaşlarında genç bir oyuncu, arkadaşlar hadi hep beraber protesto edelim ve dizilerde oynamayalım dedi.
Bizde üç ayda.
Çünkü dedi bu saatler ve sadece siz oyuncular değil, çünkü oyuncular, başrol oyuncuları filan neticede sonunda bir para alıyorlar yani. E, öteki türlü kamerada olanlar, oranın arkasında çalışanlar, teknisyenlerden filan bahsediyorum. Hiç kimseden tıs cevap çıkmadı. Hiç kimseden. Bir şeye razı oluyorsan, bir sistemin içindeysen, bir şeye razı oluyorsan orada varsın demektir. Sen o sistemin içindesin. Kadın çıktı söyledi, ben kulağımla duydum.
Sistemin içinde olursun ama o sistemi ve oradaki performansı bu işin en iyi yapıldığı yerle kıyaslamak yanlış Funda.
E, e, hayır, şöyle söylüyorum. Çok kötü oyunculuklar var. Yani güzel kız diye bunları bulmuşlar çoğunu hayatım.
Var.
Yani anladın mı yani?
Bazı bazı şekiller, bazı noktalarda hak veriyorum sana, gerçekten öyle.
Konservatuvardaki öğrenciler ne yapacak?
Hani e, çok dümdüz, hiçbir enerjisi olmayan, onlar da zaten bir iki iş sonrasında siliniyor, gidiyor.
Çok kötü. Yok. Öyle mi oluyor?
O star dediğin şey, o kumaş başka bir şey. Televizyonda da bence öyle. E, izleyici de almıyor onu. Bazen de alıyor. Şöyle bir durum oluyor. İzleyiciyi de analiz ettiğinde kendi gibi birini, yani ben de bunun gibi olabilirim demek istiyor ve onun dizisini izliyor. Yani bunun şeyi ne bilmiyorum gerçekten.
Peki niye bir ikon çıkmıyor?
Formülü mü?
Neden bir ikon çıkmıyor bizde? Neden bir star çıkmıyor? Mesela bu diziler böyle biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor.
Nasıl çıkmıyor? Beren Saatler,
Yani Tuğba Büyüküstün'e,
Kim var?
e, Tuğba
Tuğba
Beren Saat'e, Songül
Büyüküstünler,
Büyüküstün, Beren Saat, bunlar stardır.
Öden'e.
Kıvanç Tatlıtuğlar.
İkon var mı? İkon var mı?
İkondan kastın ne?
Mesela yani e, hiç her haliyle o onu böyle takip ediyor.
Aç onu.
Bütün ülke arkasından takip ediyor.
Artık öyle olmaz. Artık öyle olmaz.
Olmaz mı?
Ben benim tezim artık dünyada hiç kimse böyle olmaz. Çünkü internet gerçeğinden sonra insanların büyüsü gizemi kalmadı ki, her şeylerini biliyoruz. Her haltlarını biliyoruz. Niye bir ikon olsun ki?
Hı hı.
Hiçbir büyü yok ortada, ben sana söyleyeyim.
Ondan mı yoksa sistemin e, sistemin doğru dürüst işlememesinden mi?
Bence öyle.
Bu sistem derken menajerlik sisteminden bahsediyorum.
Çok derin konu ama doğru söylüyorsun.
E, ha, yani sistemin içinde bir sürü şey var. Hiçbiri olmadığı için böyle oluyor. Beren Saat'e götürüyorlar, teklif ediyorlar mesela. E Beren Saat olmazsa Tuğba Büyüküstün'e götürüyorlar.
E tabi.
Olmazsa olmaz bir durum da değil. E o olmazsa başka birine götürüyorlar yani.
Şimdi
Sinema filmi değil ki bu. Olmazsa olmaz bir durum değil, evet. Yani katılıyorum.
Ces söylediğine katılıyorum.
Sinema filmi değil ki bu.
Teknolojinin olması, işte insanların o biriciklik duygularını yitirmesi ve o kahraman yaratma durumunu biraz engelliyor ama şöyle de bir durum var.
Evet. Tabii.
Bir örnek vereceğim. Sanem Çelik en popüler dizilerin başrolündeydi. Ne yaptı? Gitti Amerika'da yaşadı. Onun hayatıyla ilgili hiçbir şey bilmiyorduk. Ee, ama sonunda onun e, oynadığı dizisi olmadı.
Geldi bir dizide oynadı, tutmadı.
Bir daha oldu, olmadı.
Çünkü çok kötü oynadı. Oyunculuğu kötüydü. Bütün dizide herkes kötü oynuyordu, buna inan. İyi değildi yani. Oyunculuk olarak iyi değildi.
Buna inan diyor ya. Ama bu göreceli bir şey değil mi be Funda?
Evet, peki inanma bana. Bana göre iyi dedi.
Ya inanma değil, estağfurullah.
İnanmam. <laughs>
Ha, sana göre öyle tabii ama o ilişkileri izleyen milyonlar, ay, o ilişkileri diyorum, dizileri izleyen milyonlarca insan var.
Dizi kalkınca ondan bahsediyorum.
Kalkanı da izleyenler. Mesela sabah konuşuyorduk.
O başka beş kişi de izler yani.
Benim bizim evde e, neydi o? Bana Hicran deme. Bildiğim kadarıyla kalkan dizilerden bir tanesi.
Evet.
Soluksuz izliyordu benim karım. Yani o kriter değil. Hani kalkıyor oyunculuklar bilmiyorum.
Aa, kriter, kriterin kendisi o.
Şu anda zaten şu anda zaten ben size bir şey söyleyeyim
Niye?
O.
mi? Kalkan bütün diziler senin benim e, mutlulukla böyle soluksuz takip edeceğimiz diziler.
Bilmiyorum. Ben öyle düşünmüyorum.
Genel halk onları sevmiyor.
Yani her televizyon programı, yani şu, şu tezi savunuyor musun? Her televizyon programı veya şov dünyasındaki herhangi görsel bir şey ee, çok seyrediliyor, kalkıyor veya hiç seyredilmiyor, kalkmıyor. Her neyse. Bu bir kriter mi yani?
Ondan bahsetmiyorum. Diziler bir kriterdir. Çünkü dizilerde çok paralar ödeniyor.
Tamam.
Çok büyük maliyetleri var.
Doğru.
Kocaman ekipler var. Reytingin olmazsa hiç kimse sırtında taşıyamıyor seni.
Doğru.
Çünkü bir reklam gelir. E, televizyonun prestij programları vardır. Beş kişi seyretse bile devam eder. Haber programları vardır, tartışma programları var. Ama dizi, dizi dünyasında bir acımasızlık var.
Var.
Çünkü bölüm başına o onu o onu diyorlar ki bölüm başına bir milyon dolara mal oluyor. Ben bir milyon doları gözümün önünde canlandıramıyorum yani. E reklam almadığı zaman o zaman da o şeye, diziye.
Bir milyon dolara mal olan dizi yok şu anda.
O kadar değil. O kadar değil.
Şeyi işte Kurt Seyit ve Şura'nın ilk şeyde e, o bir milyon dolarmış.
İşte o Rusya'da çekildiği için belki biraz hani artmış olabilir maliyet ama Ee, eyvallah tamam, çok göreceli bir şey, onun için çok açmayayım dedim ama şeye geçelim ister
Rusya'da çekilen bölümleri. Tabii.